Herkese merhaba. Versiyon 3.2.0 ile birlikte hem artık daha fazla at öneriyoruz hem de banko atları kaçırma ihtimalini ortadan kaldırdık.
Koşu numarası 2. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at ve 7 numaralı at ve en son olarak da 5 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 3. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 5 numaralı at, 4 numaralı at ve 10 numaralı at ve en son olarak da 8 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 4. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 12 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 7 numaralı at, 10 numaralı at ve en son olarak da 3 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 5. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 10 numaralı at ve 1 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 8 numaralı at ve en son olarak da 6 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 6. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 2 numaralı at ve 3 numaralı at ve en son olarak da 4 numaralı at, 7 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 7. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 8 numaralı at ve en son olarak da 4 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 1. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 2 numaralı at ve 1 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 4 numaralı at ve en son olarak da 3 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 2. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 3 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 3. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 5 numaralı at ve 3 numaralı at ve en son olarak da 2 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 4. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 9 numaralı at, 1 numaralı at ve 3 numaralı at ve en son olarak da 4 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası 5. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 9 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at, 7 numaralı at ve en son olarak da 2 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 6. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 3 numaralı at ve 2 numaralı at ve en son olarak da 5 numaralı at, 6 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 1. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 2 numaralı at, 4 numaralı at ve 3 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 2. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 4 numaralı at ve 6 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı at ve en son olarak da 3 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 3. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 6 numaralı at ve 2 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 1 numaralı at ve en son olarak da 3 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 4. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 2 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at, 4 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 5. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 6 numaralı at ve 5 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası 6. Tarih 16 Eylül 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 4 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at yazabilirsiniz.